Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir ıslak kek yapacağım. Malzemeler: 1 bardak şeker, 1 bardak süt, 1,5 bardak un, 3 kaşık kakao, 1 bardak yağ, sıvı yağ, 4 tane de yumurta, 1 tane vanilya, 2 tane kabartma tozu. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce yumurtaları kırıyoruz. Yumurtaları kırdıktan sonra bir tel yardımıyla veya bir kaşıkla yumurtaları iyice yine çırpıyoruz. Yumurtaları çırptıktan sonra sırayla malzemeleri karıştırıyoruz. Önce sütü, sonra yağı, bir bardak şeker, tekrar çırpıyoruz. Sonra vanilyayı, ekledikten sonra tekrar bir çırpıyoruz. Sonra Unumuzu karıştırıyoruz. Bir 5 dakika kadar çırpıyoruz. Sonra da 3 kaşık yemek kaşığı kakaomuzu boşaltıyoruz. Tepsimin dibine birazcık yağ şey yapıyorum, sürüyorum. Zeytinyağı. İncecik yağladığım tepsime hazırladığım kek hamurumu döküyorum.
Birazcık şey yapması için şöyle sallayalım. Şimdi kekimizi 210 derece fırında kekimizi pişirene kadar yarım saatte pişireceğiz. Şimdi fırına gidiyor. Şimdi ıslak kekimizin sosunun malzemeleri: 2 bardak süt, 1 bardak şeker, yarım su bardağı yağ, sıvı yağ, 3 kaşık yine kakao. Sırayla hepsini kabımızın içine boşaltıyoruz. Malzemelerimizi boşalttıktan sonra güzelce bir çırpıcıyla karıştırıyoruz. Birbiriyle harmanlanana kadar, karışana kadar. Sonra pişirmek için ocağa alıyoruz. Bu sosumuzun özelliği, iyice yine pişiriyoruz. Yağla harmanlanana kadar, soslu çikolata kıvamına gelene kadar şey yapıyoruz, pişiriyoruz. Birazcık şey yaptıktan sonra kısık ateşte bir 10 dakika şey yapıyorum. 5 dakika pişiriyorum. Böyle kıvamlı bir şey olması, yani bir dakika kadar pişiriyorum. Şimdi kapattım. Çikolata sosu gibi oluyor arkadaşlar. Ben 20 dakikada pişirdim. Sizin fırınınızın pişirme derecesine bağlı arkadaşlar. 210 derecelik fırında 20 dakika pişirdim. Versin fırına göre. Sonra da her tarafına sosun nüfuz etmesi için şöyle çatallarla, hafif çatallarımla hafif delikler açıyorum.
Arkadaşlar sosunu şu şekilde pişirdiğim için pastanedeki yaş pastalardan inanın ki daha güzel oluyor. İnanın ki çocuklar bir gecede bitiriyorlar bu keki. Sabaha hiçbir şey kalmıyor. Azıcık soğutsam iyiydi.